Ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Çocuklarım perişan oldu.
Çıktım. Dayanamadım. Ben gidiyorum. Gece on ikide uçağım var. İstanbul Esenyurt'a gidiyorum bu ailemiz için. Bana çok böyle kızan kardeşlerim var abi. Ya hastayım diyorum, dün daha serumlar falan. Arkadaşlar beni anlayan muhakkak ki kardeşlerim olacak. Ben bunu kırk yaşında anladım. Ya bu hayata gelme amacımız var. Ben bu amacı kalbimde, yüreğimde artık derin bir sızı olarak hissediyorum. Hani bir sınav gibi. Hani kalem var, defter var, silgi var, her şey var. Ya imkan var şu anda. Kardeşlerimiz güveniyor. Yasin abi işte vesile kıl. E bu aileye gitmezsem, bu aileye yetişemezsem sanki o sınavdan kalacak gibiyim. Anlayan kardeşlere vesselam. Selamun aleyküm. Yarın görüşmek üzere. Haber veririm. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Yetişmeye çalışıyorum şu anda.